Merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Ellipal X kartının iki kartlı kurulumunu adım adım nasıl yapacağımı göstereceğim. O halde şimdi başlayalım. Bunun için Ellipal X Card başlangıç setine ihtiyacınız olacak. Eğer elinizde yoksa, çünkü bende sadece çok küçük bir kutuda gelen X Card Duo vardı. Bu kutunun içinde şöyle iki kart geliyor değil mi? Yani eğer elinizde yoksa bunu temin etmeniz gerekecek ve şimdi cüzdan oluşturabilir veya kurtarabilirsiniz. Bu videoda bir cüzdan oluşturacağız. İsterseniz cüzdan kurtarma videosunu da izleyebilirsiniz. O video sadece bir kartı kapsıyor. Fakat ikinci kartı ekleme süreci cüzdan oluşturma seçeneğinde ikinci kartı ekleme süreciyle neredeyse aynı. Yani süreçler birbirine çok benziyor. Bunu cüzdan oluşturma kısmında göstereceğim çünkü kaydetmem benim için biraz daha kolay ve biraz daha hızlı. Yani bu senin için daha iyi. Beklemek zorunda kalmıyorsun. Şimdi buradan cüzdan oluşturmaya geçelim. Ayrıca kartlarınız zaten kuruluysa endişelenmenize gerek olmadığını belirtmekte fayda var. Size mevcut cüzdanı sıfırlamak isteyip istemediğinizi soracak ve evet ya da hayır seçebilirsiniz. Tabii ki mevcut cüzdanı sıfırlıyorsanız ve tohum ifadenizi seed phrase bir yere yazmadıysanız ve o cüzdanda fonlarınız varsa fonlarınızı kaybedersiniz, bunu unutmayın. Yani bir cüzdanı sıfırlıyorsanız ya tohum ifadenizi güvenli bir yere yazdığınızdan emin olun ya da tüm fonlarınızı başka bir cüzdana transfer edin. Cüzdana. Şimdi benden ilk kartı takmamı istiyor. O zaman kartı takalım. Kartı işlem bitene kadar takılı tutmamı istiyor. Şimdi tohum ifadesi seçeneğini seçin. Tohum ifadesinde 12, 18 veya 24 kelime seçebilirsiniz. Ve bu videonun çok uzun olmaması için ben 12'yi seçeceğim. Ama siz isterseniz 24 olarak ayarlayabilirsiniz. Bu kesinlikle daha güvenli olur. Şimdi bir parola belirleyeceğim çünkü parola özelliğim etkin. Eğer sizde etkin değilse bunu yapmak zorunda değilsiniz. Parolalar hakkında daha fazla bilgi edinmek isterseniz kanalımızda bununla ilgili bir video izleyebilirsiniz. Ben sadece mesela A harfi olarak ayarlayacağım ve bu kadar çünkü bunu atlamak istiyorum. Evet, ama eğer parolalar hakkında bilginiz yoksa bunu izlemeye değer. Çünkü hatırlamayacağınız bir parola belirlerseniz bu gerçekten iyi olmaz.
Şimdi bir kart pini tahmin edilmesi zor ama sizin için hatırlaması kolay bir şey olarak ayarlamakta fayda var. Ancak tohum ifadenizi güvenli bir yerde yazılı olarak bulunduruyorsanız ki birazdan tohum ifadesine geleceğiz, o zaman pin konusunda çok fazla endişelenmenize gerek yok. Dediğim gibi video amacıyla çok basit bir şey olarak ayarlayacağım. Ama siz daha karmaşık bir şey ayarlamaktan çekinmeyin. Şimdi burada önemli olan bir diğer şey de fark etmiş olabilirsiniz. 6 ila 16 haneli olması ve rakamı seçmek için sadece yukarı veya aşağı giderek seçiyorsunuz. Sonra doğru olanın üzerine geldiğinizde bir sonraki alana geçmek için bu düğmeye tıklayın, değil mi? Zaten 6 hanem var, bu yüzden onayla düğmesiyle onaylayabilirim. Şimdi tamama tıklayalım. Şimdi bunu onaylayalım. Aynı şekilde yaptığımı görebilirsiniz. Sadece aşağı veya yukarı düğmelerine tıklayarak numarayı seçiyorum. Ve numarayı onaylamak ve bir sonraki alana geçmek için ileriye tıklıyorum. Tamam, şimdi onaylayalım. Cüzdanı oluşturuyor. Biraz zaman alabilir ama gördüğünüz gibi işlem oldukça hızlı. Şimdi lütfen tamama tıklayın ve ardından yedek karta ihtiyaç var dediğinde ekranda çıkan evet seçeneğine tıklayın. Şimdi lütfen ilk kartı dikkatlice çıkarın ve yeni kartı takın. Tamama tıklayın. Aynı kart şifresini kullanmak istiyorsanız evet'e tıklayın. Hayır ise bu kart için kısa süreliğine güç düğmesine basın ve bu karta yeni bir şifre belirleyin. Ben aynısını tutacağım ve çoğaltma işlemi başlayacak. Gördüğünüz gibi işlem gerçekten çok basit.
Şimdi çoğaltma tamamlandı. Tamama tıklayın. Başka bir yedek kartı ihtiyacınız varsa bunu da yapabilirsiniz. Üçüncü bir tane daha var. Onu da kullanabilirim. Neden olmasın? Hadi kullanalım. Bu ücretsiz bir kart olacak. Kartı takalım. Sonra tamama tıklayalım. Ve bu sefer farklı bir şifre belirleyeceğim. Gördüğünüz gibi çok basit bir şey ayarlıyorum ama siz basit bir şey ayarlamayın çünkü bu başkalarının paranıza erişmesine izin verir. Ve bu kart daha önce kurulmuş. Bu yüzden bana mevcut cüzdanı sıfırlamak isteyip istemediğimi soruyor. Evet, ama o cüzdanda ya hiç para olmadığından ya da kurtarma kelimelerinizin güvenli bir yerde yazılı olduğundan emin olun. Evet'e tıklayın. Sonra evet, kurtarma kelimesiyle ilgili bir uyarı çıkıyor. Devam etmek için evet'e tıklayacağım. Ve şimdi hem kopyalıyor hem de sıfırlıyor. Uygulama tamamlandığına göre tamama tıklayın. Artık dördüncü bir karta ihtiyacım yok. Hayır'a tıklayalım. Sonra kurtarma kelimenizi yedekleyin ve bunu yedeklemeniz gerçekten önemli. Ve asla kaybetmeyin. Çünkü eğer kaybederseniz kartlarınızda bir şey olursa cüzdanınıza erişiminizi de kaybedersiniz. Neyse ki ücretsiz yedeklerimiz var ama yine de kurtarma kelimenizi asla kaybetmeyin. Onu kimsenin erişemeyeceği çok güvenli bir yerde saklayın. Çünkü birisi erişirse tüm paranıza ulaşabilir. Ayrıca onun fotoğrafını telefonunuzla çekmeyin. Bir kağıda yazın. Kutunun içinde bir kurtarma kelimesi kağıdı bulunuyor. Bunu kullanabilirsiniz ya da örneğin metal bir tane edinebilirsiniz. Çünkü internette metal kurtarma kelimesi kağıtları da var. Yani asla onun fotoğrafını çekmeyin. Çünkü insanlar telefonunuza erişebilir, değil mi? Telefonunuzun internet bağlantısı var. Bu yüzden elinizde böyle bir şey varken soğuk cüzdan kullanmanın bir anlamı kalmaz.
Evet, o fotoğraf telefonunuzda olduğunda sonrakiye tıklayın. Sonra tekrar sonrakiye tıklayın. Tekrar sonrakiye, tekrar sonrakiye. Size kurtarma kelimelerini göstereceğim ama sadece o cüzdana asla para aktarmayacağım için. Bu yüzden kurtarma kelimelerinizi güvenli bir yerde sakladığınızdan emin olun. Dediğim gibi şimdi tamama tıklayın ve sizden ilk kelime istiyor. Yani ilk kelimenin hangisi olduğunu yukarı veya aşağı tuşlarıyla seçin. Benimki song'du, onu seçelim. Sonra 6. kelimeyi soruyor. O da attendi ve şimdi 10. kelimeyi soruyor. O da meşti. Sonraki. Şimdi X kartını çıkarabilirim. Tamama tıklayın. Ve 3 kart oluşturdum. Sonrakiye tıklayın. Devam etmek için Ellipal uygulamasını bağlamam gerekiyor. Hadi tamama tıklayalım. Şimdi telefonumda Ellipal uygulamasına geçeceğim. Yani onu basitçe açacağım. Tamam. Şimdi uygulamada soğuk cüzdan, X kart ve ardından X kartı bağlaya tıklayın. Şimdi kartınızın pinini girin. Önce bunu bağlayacağım. O yüzden şimdi pinini girelim. Gönder. Pin tuşlarının karıştığını gördünüz. Bu normal, bu güvenlik için. Şimdi kartınızı tarayın. Telefonunuzun üst kısmında kameranın yanında sabit tutun. Apple Pay veya Google Pay ile mağazada ödeme yaparken telefonu okuyucuya tuttuğunuz yere yakın bir yere koyun ve sabit tutun. Burada görebileceğiniz gibi daire içinde yüklenmeye başlayacak. Bağlantı kuruldu. Şimdi hemen kullanmak istediğim coinleri kendi listemiz için seçelim. Bunların hepsini seçin ve tamamlayın. Şimdi diğer kartlarınızı ekleyebilirsiniz. Çünkü bir kartta işlem yapmak istiyorsanız doğru cüzdan açıkken doğru karta dokunmanız gerekir. Cüzdan seçimi olduğunu görebilirsiniz ve birkaç tane cüzdanınız olabilir. Doğru olana dokunmanız gerekir. Tabii ki bir bitiş numarası var. Yani her zaman hangisinin hangi kart olduğunu bilirsiniz. Ama sadece bir tane eklediyseniz diğerleri işlevsiz olacaktır. Yani sol üst köşedeki cüzdana tıklayın, soğuk cüzdana bağlanın, X karta, X karta bağlanın, pini girin ki bu yine karıştırılmış olacak. Doğru mu? Evet. Gönder. Ve şimdi NFC'nizle tarayın.
Tamam, hayır. Aslında şöyle diyor. Üzgünüm üzgünüm, merhaba, küçük bir hata yaptım. Aslında birini bağladığınızda diğerlerinin de çalıştığı ortaya çıkıyor. Tabii ki farklı bir pin ile. Yani sadece birini bağlamanız yeterli ve 2, 3 ya da 19 tanesinin hepsi çalışacak. Umarım bu video faydalı olmuştur. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kanalımızdaki diğer videolara da göz atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.